NATO'nun düzenlediği geleneksel yemek yarışmamıza hoş geldiniz. Yavaştan ülkenizde popüler olan yemekleri yazabilirsiniz. Pizza. İtalya gerçekten de iddialı bir şekilde başladı. Peki Türkiye, siz ne yazdınız? Cacık. Gerçekten de sıcak günlerde içimizi ferahlatan bir şey. Peki Yunanistan, sizinki nedir? Caciki. Ben ilk defa böyle bir şey duydum. Ne oluyor tam olarak?
Her şey normal ayranın üstüne salatalık doğruyoruz.
Türkiye kebap. Bayağı iddialı bir başlangıç oldu. Yunanistan? Yunanistan kebap ki nedir?
He, normal et işte, etin üstüne yağ döküyorum.
Türkiye ebenin tatlısı yapmış. Yunanistan ebeninki tatlısı yapmış. Yunanistan ebeninkinden tadabilir miyim?